Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi size bir dizinin içerisine 1 ile 100 arasında 10 adet sayıyı rastgele atayan ve bunları ekrana yazdıran programı yazacağım. İlk olarak ben kütüphanelerimi include ediyorum. Dizimin tipini belirliyorum, adını yazıyorum ve 10 adet sayı girmesini istiyorum. Daha sonra for döngümün içerisinde kullanacağım değişkenimi tanımladım. Sıfırdan başlasın, 10'a kadar artarak devam etsin diyorum. Dizime rastgele sayı ataması yapıyorum. 1 ile 100 arasında ve bunu yazdırıyorum. Ben bunları alt alta yazdırmak istiyorum. Ters slash n yapıyorum. Kaydedip çalıştırıyorum. Ve bana 1 ile 100 arasında 10 adet sayıyı atadı.